A Haber ekranlarından herkese merhaba. Eğitim Dünyası ile karşınızdayız. Bu programda öğrencilerin tercih süreçlerini, üniversiteleri ve bölümleri seçerken nelere dikkat etmeleri gerektiğini konuşuyoruz. Elbette ki bugün de çok değerli bir konuğumuz var. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü Rektörü Profesör Doktor Yusuf Baran bizlerle. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler nazik davetiniz için.
Hocam çok değerli bilgilerinizi alacağım ama öncelikle dikkatimi çeken bir konu oldu. Üniversite değil de enstitü olarak geçiyor. Bu ikisi arasında bir fark var mıdır?
Şöyle, İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü şu anda Türkiye'nin tek yüksek teknoloji enstitüsü. 92 yılında kurulmuş, eğitim dili %100 İngilizce olan bir devlet üniversitesi. 3 fakülte ve 18 lisans programında eğitim ve araştırma faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Bunlar fen, mühendislik ve mimarlık fakülteleri. Tabii İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü aslında dünyanın ileri düzey araştırma üniversiteleri model olarak alınmış ve Türkiye'deki üniversitelerle kıyasladığınızda aslında görece daha küçük butik diyebileceğimiz, bu da beraberinde kalite ve mükemmeliyeti artıran bir unsur olarak önümüzde duruyor. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde var olan öğretim üyelerimizin %70'ten fazlası Amerika, Avrupa ve Uzak Asya'nın en iyi üniversitelerinden doktoralarını almış ve tersine beyin göçüyle ülkemize dönmüş bilim insanları. Onun dışında kalan %30'luk dilimin de mutlaka bir yurt dışı tecrübesi ya da başarısı var. Tabii bunun dışında yine Asya'dan, Amerika'dan, Avrupa'dan yabancı uyruklu bilim insanlarını istihdam ettiğimizi de söyleyebiliriz. Buradaki enstitünün en temel motivasyonu birincisi toplumun tüm kesimlerinin ihtiyaç duyduğu nitelikli insan kaynaklarını üretmek. İkincisi ileri düzeyde araştırma, bilgi üretmek. Bu bilginin zemininde teknoloji ve teknoloji üzerinden de ekonomide dahil olmak üzere ülkenin her anlamda kalkınmasını sağlamak. Tabii bir diğer nokta da bizim üniversite sanayi işbirlikleriyle aslında sanayicilerimizi katma değeri daha yüksek ürünleri üretme noktasına evirmek. Nitekim İYTE'nin yapısına baktığınız zaman 5700 lisans öğrencimize karşılık 1800 master ve doktor öğrencimiz olduğunu gözlemlersiniz. Yani az sayıda öğrenciye yüksek kalitede ve mükemmeliyette eğitim sağlayan bir araştırma üssü, araştırma merkezi diyebilirim.
Hocam peki bir yandan da bu Dünya Üniversitesi olarak da o zaman adlandırabilir miyiz sizin üniversitenizi ve bunun öğrencilere nasıl katkısı oluyor?
Tabii şimdi bir defa üniversiteler sadece akademik eğitim değil, her anlamda bir insanı yetiştiren, geliştiren ortamlar. Ve bugün İYTE'ye Türkiye'nin 81 vilayetinden, dünyanın 6 kıta 50 ülkesinden gelen öğrenci ve hocalarımız var. Bu da zaten başlı başına bir aslında dünya üniversitesi olma fırsatını sunuyor. Ve öğrencilerimiz sadece farklı kentlerden değil, farklı ülkelerden bilim insanlarıyla ve insanlarla etkileşerek Bir dünya vatandaşı olma yolunda emin adımlarla ilerliyorlar. Yanı sıra şu anda Avrupa'nın 23 ülkesinden Erasmus anlaşmalarıyla öğrencilerimizi Erasmus'a, yani Avrupa'daki farklı üniversitelere eğitime gönderiyoruz. İYTE son 4 yıl içerisinde Avrupa Birliği projelerini önemli oranda artıran, bununla beraber uluslararası işbirliklerini, bu işbirliklerinin somut çıktılarını artıran bir üniversite. Ve dolayısıyla her eksende yaptığı faaliyetlerle dünya çapında bir üniversite olma noktasında emin adımlarla ilerliyor. Büyük bir gururla söylüyorum, 2022 yılında İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü İngiltere merkezli dünya üniversitelerini değerlendiren ve derecelendiren Times Higher Education'dan yılın Oscar ödülünü aldı. Yılın yüksek öğretimin Oscar ödülünü. Ve bu ödülü Türkiye'ye ilk getiren üniversitede bizler olduk. Ve bu ödül uluslararasılaşma alanındaydı. Yani zaten İYTE'nin bir dünya üniversitesi olma noktasındaki strateji ve başarılarını değerlendirilen ve bununla da dediğim gibi yüksek öğretimin Oscar ödülünü alan ilk üniversite olduk. Bu sene yine ödül töreni Hong Kong'taydı ve oradan da elimiz dolu döndük. İYTE'nin çıktılarına baktığınız zaman da hem kalitede hem de sayıda tabii ki çok büyük bir başarı grafiğini gözlemlersiniz. Bunun öğrenciye yansıması, bir defa öğrenci çok iyi hocalardan, bilim insanlarından eğitim alarak kendini yetiştiriyor. İkincisi, biz İYTE'de öğrencilerimizin araştırma laboratuvarlarımıza ve merkezlerimize girmesini ve bizlerle beraber bilimsel çalışmalar yapmasını özendiriyor, teşvik ediyor ve önünü açıyoruz.
Yani yerinde uygulama imkanları da var.
Tabii ki daha da önemlisi İYTE öğrencilerinin TÜBİTAK'ın lisans öğrencilerine verdiği projelerde yürütücü olma fırsatını çok yüksek bir başarı yüzdesiyle yürüttüğünü de söyleyebilirim.
Küresel ödüllerden de bahsettik. Şimdi bunlar tabii eğitim anlamında çok önemli ama bir yandan da şunu da sormak istiyorum. Barınma, konaklama imkanları, yani üniversitenize gelen muhtemelen farklı illerden de çok öğrenci vardır. Bu anlamda öğrenciler ne tür imkanlara sahip olacak?
Şimdi İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nü forum sitelerine sorduğunuzda en çok eleştiri aldığımız konuların başında barınma geliyor idi.
Öyle mi?
Ama çözdük. Ya son bir yıl içerisinde 2400 yataklı ek yurtlar yaparak şu an 5400 öğrencimize karşı 4030 yatağı olan bir üniversiteye evrildik. Tabii İzmir'in Urla ilçesine baktığınızda Türkiye'nin neredeyse ekonomik olarak en pahalı bölgelerinden bir tanesinde öğrencilerimize sağladığımız desteklerle en ekonomik üniversite yaşamını sağladığımızı ifade edebilirim. Bunu iddia ediyorum bu arada.
Elimizde tabii ki veriler var ama zaman kısıtı dolayısıyla o detaya giremeyeceğim. Bugün öğrencilerimiz kampüs içerisinde KYK yurtlarında barınabiliyor, sabah akşam yemeğini yiyebiliyor, öğlen yemeğini şu anda Türkiye'nin en uygun fiyatlı veren üniversitesi olarak biz öğrencilerimize bunu hizmet olarak sunuyoruz. Ve dolayısıyla kampüste yaşadığı zaman ulaşıma da bir ücret ödeme durumu söz konusu olmuyor. Onun dışında 108 öğrenci topluluğumuz ki burada kültür, sanat, edebiyat, bilim, teknoloji her türlü aktiviteyi gerçekleştirebileceğiniz ve kendinize sosyal, kültürel, sportif anlamda alan yaratabileceğiniz öğrenci topluluklarımız var. 108 tane. Bu toplulukları sadece manen değil madden de destekleyerek her türlü aktivitelerini destekliyoruz. Tabii aynı şekilde öğrenci topluluklarımızın da üniversitemize, enstitümüze çok büyük katkıları olduğunu söyleyebilirim. Hani bunun yanı sıra işte yüzme havuzumuz, basketbol, buralara girmek bile istemiyorum. Fitness salonumuz, bunların hepsi zaten var ve biz öğrencilerimize bir de Türkiye'nin işte en güzel coğrafyasında mesela İYTE Türkiye'de kitesurf yapabileceğiniz Gökova ile beraber iki alandan bir tanesi.
Bunlar zaten var diyorsunuz.
Kampüs alanının içerisinde kitesurf yapabiliyorsunuz. Onun dışında işte yüzmesidir, dalmasıdır, kaymasıdır, paraşütle uçmasıdır. Ya aklınıza gelebilecek her türlü sosyal, kültürel ve sportif faaliyeti yapabileceğiniz çok özel bir kampüsümüz var.
Yaşayan bir kampüs diyebilir miyiz o zaman?
Bugün zaten kampüste artık yaşayan insan sayısı 5000'lere yaklaşıyor ve o beraberinde 7/24'ü yaşayan bir kampüs unsurunu önümüze getiriyor. Tabii burada bir şey daha ifade etmek isterim. Kampüs alanımız içerisinde mevcut teknoparklarımız var ve biz bundan dolayı da kendimizi Türkiye'nin teknoloji üssü olarak da nitelendiriyoruz.
Peki bunun şimdi son dönemlerde bu da oldukça önemli aslında öğrenciler için. Hangi bölümde olurlarsa olsunlar. Yani teknolojiyle alakalı bir bölümde olmasa dahi bununla ilgilenebiliyorlar mı?
Elbette ki şimdi 3.6 milyar TL'yi aşan cirosu, 165 milyon doları aşan ihracatı, 1800 çalışanı, 203 Ar-Ge şirketiyle Teknopark İzmir harikalar yaratıyor. Biz 2 ay önce Avrupa Komisyonu'ndan yerel inovasyon ekosisteminin güçlendirilmesi kapsamında Teknopark İzmir olarak en iyi ilk 10 teknoparktan biri seçildik. Yine 2 Mayıs 2023'te açılışı gerçekleştirilen Bilişim Vadisi İzmir. Bu da bizim kampüs alanımızın içerisinde. İki tane teknoparkımız var şu anda. Bilişim Vadisi İzmir, Teknopark İzmir. Ve şimdi üçüncüsünün mimari projesini bitirip temel atma noktasındayız. Bu tabii geçmiş senelerden itibaren öğrencilerimize bu yüksek teknoloji şirketlerinde staj yapmalarını, kısmi zamanlı çalışıp para kazanmalarını, onun ötesinde kendi şirketlerini kurup tekno girişim startuplarıyla kendi şirketlerinde değer yaratmalarını sağlıyor.
Tam onu soracaktım aslında. Üniversite eğitiminin yanında çok özür dilerim.
Hande Hanım,
Bir yandan da iş hayatına üniversitelerin bir hazırlık, yani öğrencileri hazırlama süreci oluyor aslında. Bu anlamda neler yapıyorsunuz diye soracaktım.
Üniversite Sanayi İşbirliği, Avrupa Birliği ülkeleriyle yaptığımız Erasmus anlaşmaları ve beraberindeki stajlar, iş dünyasının İYTE öğrencilerine sunduğu stajlar, bunlar hepsi var zaten. Diğer üniversitelerde de bunu gözlemleyebilirsiniz. İYTE'nin artısı şu, biz şu anda Türkiye'nin de dünyanın en yüksek teknoloji şirketlerine kampüs alanında ev sahipliği yapan ve bu şirketlerde öğrencilerinin tecrübe, deneyim kazanmasını, çalışmasını sağlayan bir üniversiteyiz. Daha da önemlisi dediğim gibi öğrencilerimiz kendi şirketlerini kurup kendi şirketlerinde bir başarı hikayesi yazıyorlar. Bakın bugün Teknopark İzmir'de kendi kurduğu şirkette başka öğrencilerimizi işe alan öğrencilerimiz var. Bütün üretimini Amerika'ya ihraç eden, bütün üretimini 10 ülkeye ihraç eden öğrencilerimiz var. 2021 yılında girişimci öğrencilerimizin, bunlar üniversite öğrencisi bu arada, girişimci öğrencilerimizin Teknopark İzmir'de yaptığı ciro 64,97 milyon TL. Ve bizim bütün mezunlarımızın %6'sı kendi girişimci, yani bir yerde çalışmıyor. %66'sı özel sektörde çalışıyor. Ve özel sektörde çalışan da Türkiye'nin en iyi yüksek teknoloji şirketlerinde, Ar-Ge merkezlerinde harikalar yaratıyor. Ben bir rektör olarak ve tabii ki uzun yıllardır İYTE'de hoca olarak bundan inanılmaz bir gurur duyuyorum. Yani gittiğimiz iş dünyası toplantılarında sanayicilerimizin, girişimcilerimizin İYTE mezunlarının kalitesinden bahsederken, ne kadar memnun olduklarını ifade ederken kullandıkları kelimeler, cümleler bizi inanılmaz gururlandırıyor. Ve İYTE'de bizim yetiştirdiğimiz öğrenci profili aman iş bulayım, aman işte bir işim olsun meselesi değil. Biz öğrencilerimize iş kurmalarını tavsiye ediyoruz.
Girişimciliği aslında.
Girişimci olmalarını tavsiye ediyoruz. İstihdam yaratmalarını, yüksek teknoloji üretmelerini, Türkiye'nin ithalat ihracat dengesini lehimize dönüştürmelerini tavsiye ediyoruz. Zaten İYTE'yi belki değil, İYTE'yi farklı kılan en önemli unsurlardan bir tanesi bu. Ben espriyle karışık öğrencilerime hep şunu söylüyorum. Biz sizi bir bordo bereli gibi yetiştiriyoruz. Sadece akademik değil, her anlamda girişimci, lider, rol model, non-akademik gelişimlerini tamamlamış ve biz Türkiye'de ilk defa 2 yıldır bunu veriyoruz. Normal diplomanın yanı sıra bizim belirlediğimiz kriterlere göre öğrencilerimiz her dönem sonu kendi karnelerini kendileri oluşturuyor. İngilizce ile beraber 5 yıllık eğitiminin sonunda Belli bir puan alan öğrencilere biz bir de liderlik diploması veriyoruz. Düşünsenize, bir üniversite diplomanız var, bir de liderlik ve o liderlikte de bir sürü alt kırılımdan puan toplayan öğrenciler ve bu da aslında 21. yüzyıl becerileri dediğimiz liderlik, problem çözme, takım oyuncusu olma, adapte olabilme, değişimi yönetebilme, sürece katkı sunma gibi her iş dünyasından yöneticinin istihdam aynen olması gereken özellik.
Sahip olması gereken.
Ve biz öğrencilerimizin bu anlamda da yetişmesine çok önem veriyoruz. Zaten akademik eğitimle ilgili İT'ye dair övgüden başka bir şey duyamazsınız. Ama bunun dışında özellikle son yıllarda non-akademik liderlik, girişimcilik ekseninde yaptığımız çalışmalar İT mezunlarının daha da fark yaratmasını ve tercih edilmesini sağlıyor.
Peki akademik kadrodan da biraz bahsedelim mi kısaca? Herhangi bir olumsuz bir şey bulamazsınız dediniz ama gerçi şeyi söylemiştiniz, yurt dışından gelen hocalarımız var. Bir yandan da yine bu Türkiye'de yaşayan hocalarımız var diye ama biraz bir akademik kadrodan ve daha doğrusu bunun öneminden biraz bahsedebilir miyiz? Öğrenciler için neden <clears throat> önemli?
Şimdi hani çırağı usta yetiştirir. Ustanın nefesiyle yetişir usta. Bir tohumu ürüne çiftçi dönüştürür. Çiftçi o işlemi, o süreci yönetir. Bilim insanları, üniversitedeki hocalar da aynı misaldir. O 18, 19, 20 yaşında çok yüksek bir potansiyel, hayal ve hedefle size gelen bir genç var ve siz onu ulusal, küresel bir lidere, girişimciye dönüştürmeniz gerekiyor. Bunu hocalarla başarabilirsiniz. Bugün İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü atama yükseltme kriterlerinde Türkiye'nin en üst üniversitelerinden bir tanesi. Eğitim dili %100 İngilizce ve biz kesinlikle bir yurt dışı tecrübesi ya da çok büyük küresel bir başarı grafiği arıyoruz. Bakın bugün İTE Devlet Üniversiteleri sıralamasında öğretim üyesi başına bilimsel yayında Türkiye birincisidir. Avrupa Birliği projelerinde son 4 yılda Euro üzerinden fonlarını 20 kata yakın artırmış bir üniversitedir. Dünya Yükseköğretiminin Oscar ödülünü almış bir üniversitedir. Kümülatifte YÖK Araştırma Üniversiteleri derecelendirmesinde kümülatifte Türkiye dördüncüsü olmuş bir üniversitedir. 2023 yılında Birleşmiş Milletler'in kurduğu Dünya Bilimler Akademisi'nden yılın bilim diplomasi ödülünü alan 5 kişiden biri olmuştur İTE. 5 kurumdan birisi olmuştur. Az önce ifade ettim, yüksek öğretimin Oscar ödülünü ülkemize getirmiş bir üniversite. 3.6 milyar ciro yapan, 165 milyon dolar ihracat yapan bir üniversite. Bütün bunları biz hocalarımızla sağlıyoruz. Bakın bugün dediğim gibi öğretim üyesi başına bilimsel yayında Türkiye birincisiyken bu yayınların %45'i dünyanın en iyi %10'luk dergilerinde, %43'ü diğer dünya ülkeleriyle işbirliğiyle yapılan hocalardan bahsediyorum ben size. Yine ulusal fonlarda, Amerika'nın desteklediği bilimsel araştırmalarda Tabii hoca kaliteniz yüksek olduğu zaman o iyi ustanın yetiştirdiği öğrenci çırak da tabii ki iyi olabiliyor. Ve biz öğretim üyesi alımında son derece hassas davranıp kalite ve liyakat esaslı işe alımlarla kalitemizi, öğrenci kalitemizi ve kalite ve mükemmeliyet yolculuğumuzu aralıksız sürdürüyoruz.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Bu arada şunu son olarak ifade etmek isterim.
Tabii.
Tercih döneminin sonuna kadar biz bütün öğrencilerimizi ve velilerimizi bizleri yakından tanımaya, kampüsümüzü görmeye İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'ne bekliyoruz. Gelip bizi gördükten sonra başka bir yere gitme ihtimalleri yok.
Karar verecekler zaten diyorsunuz.
Bence aynen öyle. Bekliyoruz bütün ailelerimizi ve öğrencilerimizi.
Peki bunu da duyurmuş olalım. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Efendim bu tercih sürecinde öğrencilere destek olabilmek için, aslında onların o kafa karışıklığını giderebilmek için tabii pek çok yerden tavsiyeler geliyor, fikirler geliyor. Ama bizler de burada uzman isimlerden yerinde bilgileri alıyoruz ve yine bu bilgileri de almaya devam edeceğiz. Ama şimdilik hoşça kalın.